İyi ki anavatan Türkiye vardır. İyi ki alıyor. İyi ki ricalarımızı kırmıyor anavatan Türkiye. Gördüğünüz gibi Zorlu Töre kendisi için makam arabası almadı. Öyle bir şey yok. Tamamen Cumhuriyet Meclisi'ne. Cumhuriyet Meclisi'nin hizmetlerinin yürütülmesi için yapılan bir alımdır bunlar. Hem teçhizatlar hem de araçlar. Bir tane Vito, iki tane de binek araç tabii ki. Bundan sonra bu hizmetler çok daha kolay yürüyecek Cumhuriyet Meclisi'nde. Ya Türkiye olmasaydı ne olacaktı? Bir de bunu düşünmek mecburiyetindeyiz.
Bir adet Vito V I P araç, iki adet salon araç, basın bölümünde kullanılmak üzere fotoğraf makinesi, lens ve diğer ekipmanlar, beş set masaüstü bilgisayar, üç adet siyah beyaz, bir adet renkli printer, bir adet dijital baskı makinesi ve bir adet prompter.
İnşallah iki bin yirmi dört yılının içerisinde de yeni Cumhuriyet Meclisi binasına taşınacağız. Bu da çok büyük bir artı değer kazandıracaktır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özgül ağırlığını artırmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalıcılığını artırmak demektir. Tanınması yolunda daha fazla farkındalık yaratmak demektir. Anavatan Türkiye'ye canı gönülden teşekkür ediyoruz. Burada görev yapan Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün, başta büyükelçimiz olmak üzere konsolos, müsteşar, bütün birimlerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Küçük bir tören yapmayın.